Hatay Valiliği tarafından deprem sonrası inşa edilen Kültür Sanat Çarşısı'nda Zeynep Gülbol ahşap yakma sanatıyla üretmeye devam ediyor.
Merhaba, ben Zeynep Gülbol. Eşim Naim Gülbol'la beraber yapıyoruz bu işi. Eşim 53 yıldır, ben 35 yıldır beraber bu işi yapıyoruz. Tablo yapmaya karar verdiğimiz zaman özellikle oturuyoruz, arşivleri açıyoruz. Hangisini beraber, hangisi daha iyi yapılabilir? Ona karar verdikten sonra oturup aynı tabloyu ikimiz beraber çalışıyoruz. En büyük avantajımız aynı işi yapıyor olmamız. Birimiz kaldığımız yerden diğerimiz devam edebiliyor ve bize en güzel, en keyif verici tarafı da bu oluyor. Yoksa bu kadar sabır, bu kadar emek göstermek çok zor. Ama ikimizin aynı işi yapıyor olması bize inanılmaz keyif veriyor. Benim daha önce kendi kendime bir dosyam vardı kara kalem çalıştığım. Yıllar önce evimizin yanına taşınan bir atölyeyi ziyaret etmemle bu sanat hayatım başladı. Atölyeyi ziyaret ettim. Yakma resim hiç bildiğim bir sanat dalı değildi. O zaman Naim Bey'le tanıştım. Çalışmaları izledim. Bu işe merakımı görünce bu işi öğretebileceğini söyledi. Ve 35 sene önce ders almaya başladım. Ahşabı kavak olarak kullanıyoruz. Özellikle kavak kullanmamızdaki amacımız hem beyaz hem yumuşak olmasından dolayı daha rahat işlenebiliyor. Yakma resim daha güzel görünüyor. Özellikle yaptığımız çalışmalarda Hatay'ı tanıtmaya özen gösteriyoruz. Arşivlerden çok faydalanıyoruz. Antakya'nın tarihi mekanları, ibadet yerleri, eski sokakları gibi onları daha çok çalışıyoruz. Döneminde hangi meslek grupları vardı? Örneğin o seyyar kahveci, meyan kökü satıcısı, pamuk şeker satıcısı gibi bu tarz şeyleri daha çok çalışıyoruz. Özellikle geçmişte yapılan şeylerin şimdiki nesile aktarabilmek için tablolarımızda aktarmaya çalışıyoruz. Özellikle dünyada bugüne kadar çalışılmayan ahşap üzerine mozaik çalışmaları yapıyoruz. Onları da tabloların üzerinde, kahve tepsilerinde, zigonlarda gibi çalışıyoruz. Küçük bir tablo çalışacaksak bir günde çalıştıklarımız var. Birkaç ayımızı alan çalışmalar da var. Ebatına ve konusuna göre değişiyor. Şu an bulunduğumuz yer Kültür ve Sanat Çarşısı. Hatay Valimiz Sayın Mustafa Masatlı'nın yaptırdığı, kurduğu bir çarşı AFAD'la beraber. Ona buradan teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Hepimizin hayaliydi aslında böyle bir çarşı. Herkesin bir arada olmasını istediğimiz. Keşke deprem olmasaydı.
Ama demek kısmet bugüneymiş. Çok güzel bir çarşı oldu. Burada yeniden başlamak, ilk adımı atmak, eksiden başladık. Ama bizim için, sadece benim için değil, bütün arkadaşlarımız için çok iyi bir moral oldu. Türkiye'de böyle bir proje yok. Buraya gelenler aklı gidiyor zaten. Hani deprem yaşamışsınız ama böyle bir çarşı nasıl olur diyorlar. Evet diyoruz. Şehir dışında olan arkadaşlar geri geldiler bu çarşıdan dolayı. Herkes kendi atölyesini burada kurdu. Öğrencilerle beraber yapacağımız eğitim salonlarımız var. Çocuklar geliyor. Onlarla atölye çalışmaları yapıyoruz. Herkesin faydalanabileceği birbirinden değerli meslek grupları var burada. Bizim yerimiz dünyada ilk ışıklandırılan Kurtuluş Caddesi'ndeydi. Eski bir Antakya evi, iki katlı bir bina. Hem atölye hem sergi salonu olarak kullanıyorduk orayı. Depremde duvarlar içeriden yıkılınca çok büyük bir kaybımız oldu. Epey bir eşyamız gitti. Orayı müze gibi yapmıştık. Camlarından bulgur değirmenine kadar, şeylere kadar, bakırına kadar her türlü döneminde kullanılan eşyaları orada sergiliyorduk. Ne yazık ki onlar da yağmalandı. Her şey gitti orada. Bundan sonraki hedefim tabii ki yurt dışına gidiyoruz. Yani buradaki çalışmaları ve Hatay'ı dünyaya sesini duyurmak istiyorum. Çünkü dediğim gibi depremden çıkmışız. Bu şehrin kalkınması için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Şehir dışında olabilirdim. Almanya'ya da gittim, geri geldim ama bu şehrin kalkınması için biz de elimizi bu taşın altına koyduk. Ve gücümüz yettiğince, sağlığımız yettiğince var gücümüzle mücadele etmeye çalışıyoruz, çalışacağız. Biz buradaki yaptığımız tabloları yurt içi, yurt dışı davet edildiğimiz sergilerde sergiliyoruz. Almanya, mesela Hollanda, Kıbrıs ve birçok yerde, İspanya gibi birçok yerden davet edildik ve tablolarımızı, sergilerimizi orada sergileme imkanımız oldu. Orada sergimizi yaparken tablolarımızı da satma imkanımız oldu. Yani çok şükür iyiyiz şu an. Tek sıkıntımız biraz ziyaretçimiz olmalı.